Düzce'nin il olmasının ardından yıllardır aramızda polemiğe yol açan Yedi Gölleri sahiplenmemize izin vermeyen Bolu şimdi ilimiz sınırları içerisinde yer alan göletimize göz dikti. Kaynaşlı Dipsiz Göl köyün sınırları içerisinde bulunan Çamlıpınar Göleti, Bolu Belediyesi ve Bolu İl Özel İdaresi tarafından tam sınırda kaldığı iddia edilerek Bolu'ya dahil edilmeye çalışılıyor. Bolu İl Özel İdaresi'ne bağlı görevlilerin geçtiğimiz günlerde gölete gelerek inceleme yaptığı ve fotoğraf çektiği öğrenilirken, Çamlıpınar Göleti'ni Bolu'nun tabiat varlıklarından olarak göstereceklerini ve o yüzden fotoğraf çektiklerini söyledikleri iddia edildi. Bu konunun gündeme gelmesine neden olan kişinin ise Bolu ile Düzce arasında tam sınırda olan Bolulu bir köy muhtarı olduğu öğrenilirken, muhtarın belediye ve valiliğe göletin Bolu sınırları içerisinde yer aldığını söylediği, bu yüzden de Bolu'nun tabiat varlıkları içerisinde yer alması gerektiğini ilettiği duyumu alındı. Düzce sınırları içerisinde yer alan ve tek girişi Kaynaşlı Dipsiz Göl köyünden olan Bolu'ya ise en yakın yerleşim yeri 25 kilometre uzaklıkta bulunan Çamlıpınar Göleti için Bolu'dan yapılan bu girişimlere Düzce'nin cevap vermesi ve bu doğa harikasını da Bolu'ya kaptırmamak için girişimlerde bulunulması bekleniyor.